Güneş 8. evde burçlara göre yorumları. Koç burcu. Kriz anlarında liderlik yeteneği kazandırır. Yeniden doğuş, dönüşüm ve ortak kaynaklar konusunda cesaretlidir. Risk almaktan çekinmez, miras ve ortak maddi konularla ilgili güçlü adımlar atabilir. Boğa burcu, 8. evdeyken güvenlik ihtiyacı ortak finansal konulara yönelir. Maddi kaynakların paylaşımı, miraslar ve derin bağlar önem kazanır. Sahip olduklarını korumak ve uzun vadeli dönüşüm süreçlerine sabırla yaklaşmak ön plandadır. İkizler Burcu, zihinsel dönüşüm dikkat çeker. Bilgiyle derinleşir. Gizli konulara merak duyar. 8. evdeki Güneş, ikizlere başkalarının düşüncelerini anlama, krizleri konuşarak çözme ve gizemli konuları araştırma isteği verir. Yengeç Burcu, duygusal dönüşümün yoğun yaşandığı bir yerleşimdir. Güneş burada Yengeç burcuna başkalarıyla duygusal birleşme ihtiyacı verir. Aileden gelen miraslar veya geçmişle yüzleşme temaları öne çıkabilir. Ruhsal bağları derindir. Aslan Burcu, karizmatik bir dönüşüm enerjisi taşır. Ortak kaynakları yönetmekte doğal bir liderdir. Krizlerden güçlenerek çıkar. Ancak bazen kontrol arzusu nedeniyle zorlayıcı olabilir. Başak Burcu, bu yerleşimde analiz ve detaycılık dönüşüm süreçlerine odaklanır. Ruhsal veya fiziksel arınma süreçlerini önemser. Başkalarına yardım ederken içsel olarak da kendini dönüştürür. Terazi Burcu, İlişkilerde derinlik ve karşılıklı bağlar çok önemlidir. Güneşin 8. evde olması, teraziye ortaklıklar yoluyla dönüşme imkanı sunar. Ancak uyum arayışı, bazen içsel gerilim yaratabilir. Miras ve ortak para konularında dikkatli davranır. Akrep Burcu, bu yerleşim en güçlü etkilerden biridir. Ölüm-yaşam döngüsü, dönüşüm, kriz yönetimi ve gizemli konular hayatın merkezine yerleşir. Güçlü, derin ve sezgiseldir. Yay burcu, felsefi dönüşüm süreçleri yaşar. Ölüm, inanç, hayatın anlamı gibi konularla ilgilenir. Ortak kaynaklara karşı daha rahat davranabilir, risk alabilir. Yurt dışı bağlantılı miras veya finansal konular öne çıkabilir. Oğlak Burcu, disiplinli ve kontrollü bir dönüşüm süreci yaşanır. Güneş burada Oğlak'a sorumluluk bilinciyle krizleri yönetme becerisi verir. Miras, yatırım ve ortaklık konularında uzun vadeli, stratejik kararlar alınır. Kova Burcu, zihinsel ve ruhsal bir özgürleşme ihtiyacı verir. Dönüşüm süreçleri sıra dışıdır. Ortak maddi konularda yenilikçi fikirler geliştirir. Teknolojik alanlarda kazanç sağlayabilir. Balık Burcu, ruhsal dönüşüm en yoğun şekilde yaşanır. Balık burcundaki sezgiler ve rüyalar güçlüdür. Başkalarıyla ruhsal düzeyde bağ kurar. Ama bazen sınırlarını korumakta zorlanabilir. Krizlerden şefkatle geçer.